Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte at kuyruğu yapacağız. Ama bu at kuyruğunu şöyle düşündük biz. At kuyruğu serisi yapacağız. Fazla at kuyruğu modeli olduğu için biz şu an kendimize göre bir model yapacağız. Eğer bu seri düzgün giderse, güzel giderse, biz de memnun kalırsak videodan, siz de izlerseniz videoyu
Hapşıracağım.
at kuyruğu modellerini devam ettireceğiz. Yani
Sizlerle beraber yeni modellere bakacağız, yapacağız.
o yüzden at kuyruğu modeli 1'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aşağıdan abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kesinlikle sizin istediğiniz videoları da çekiyoruz. Zaten bir önceki videoda takipçimizin, bir önceki değil, ondan önceki videoda takipçimizin istediği videoyu çektik biz. Şu an hatta o atıyor olabilir. Çünkü internette bir ufak bir problemimiz var çünkü. Şuradaki kartlardan da diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Şimdi sizlerle birlikte videoya geçelim.
Videoya geçiyoruz. Daha rahat çalışabilmemiz için.
Ümmü zaten saçını taradığı için ben direkt yapıma başlayacağım. At kuyruğu modelimiz şuradan şöyle diye düşünüyorum ben. Şimdi ilk bir modeli kısaca şöyle bir örnek göstereceğim.
Saçınızın basık tarafı ne tarafsa onun tam tersini yapıyorsunuz ki onu göstersene bir nasıl yani nasıl anladığını.
Şimdi sen sürekli saçını ne tarafa yapıyorsun mesela?
Ben ortadan ikiye ayırıyorum genellikle.
Ortadan ikiye ayırdığı için Ümmühan'ın biz ortadan ikiye ayırıp şöyle bir model var. Onu farklı bir model. Ama model model göstereceğimiz için değişik olabilir. Ortadan ikiye ayırıp yapmayacağız. Çünkü sürekli ortadan ikiye ayırıyor. O yüzden basık olur. Biz Ümmühan'ın saçını ya sağa ya sola atacağız. Ama nasıl atacağız? Şimdi gösteriyorum. Mesela sürekli bu tarafa atıyorsanız saçınızı bu tarafa, sağ tarafa. Bu sefer sol tarafa yapın. Sol tarafa yapanlar sağ tarafa ki o kadar basık durmasın. Öncelikle saçımızın en son yapacağımız bölümü güzelce bir topluyoruz ki arka tarafı çok sıkı toplayacağım. Toka getirmemiş.
Karışmasın.
Kuyruğumuzun en son kullanacağımız parçayı buraya ayırdık. Şöyle ayırdım ben. Şöyle dön biraz. Böyle ayırıyoruz. Sonra bu geri kalan tüm saçımızı çok sıkı bir şekilde toplayacağız.
İlk normal tarama tarağımıza topluyoruz. <clears throat> Zaten illa buradaki gördüğünüz fırçalardan, ürünlerden olmayabilir evinizde. Siz her zaman neyle yapıyorsanız onunla yapacaksınız. Şimdi mesela ben bunu düzgünce tarayarak topladım. Şimdi büyük kalın topuz fırçasını alacağım. Temiz bir şekilde toplasın diye. Mesela bunu kullanırken sprey, brilyantin ve wax kullanabilirsiniz. Yukarıdan toplayacağım saçımızı. Enseyi de güzel bir şekilde topluyoruz. Şimdi şöyle bir tane kancalı, herkesin evinde vardır muhtemelen. Bizim bu yıllık artık. Böyle bir kancalı tokamızla çok sıkı bir şekilde toplayacağız. Şuralardakileri, bir saniye orayı benim süslemem lazım. İçim rahat etmez.
O kadar şey ki bu durum. Pürüzsüz olması lazım. Şimdi ben saçta size göstermek için yaptığımız için saçı toplarken sıkmadım. Ama topladıktan sonra wax'la üzerinden geçmeyi düşünüyorum ki siz de yapılan modeli rahatça anlayabilin diye. Şöyle bir wax'la saçımızı daha da çok sabitliyoruz. Biraz biraz alıyorum şöyle avucumun içine koyup bunu önce bir ısıtıyorum elimle. Sonra şuradan şöyle geriye doğru süreceğim. Sonra yine topuz fırçamızla toplayacağım. Bu arada topuz fırçası yoksa ben bunu almadan önce diş fırçasıyla yapıyordum. Temiz bir diş fırçasıyla kenarlarını güzelce gayet güzel toplayabilirsiniz. Yani yok topuz fırçam yok nasıl yapacağım demeyin. Sonra bunu böyle arkaya doğru güzel bir şekilde şöyle ense kısmını da güzel bir şekilde topluyoruz. <clears throat> Arkadaşlar şuradan abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hakkında veya yeni video fikirleriniz varsa onları da belirtebilirsiniz. Bunu güzelce sabitledim. Şu an şöyle görünüyor modelimiz. Bunu tabii şimdi maşalayacağız falan. Tabii her yerini maşa yapmayacağız. Şimdi ön kısma geçiyorum.
Şimdi ön tarafı şu şekilde. Elimde biraz wax aldım elime. Ama o kadar değil. Az önceki kadar değil. Sana mı geldi?
Yo, ben tutuyorum saç gözüme gelmesin diye.
Ha, mercimek tanesi kadar aldım gene. Bir yandan elimdeki wax'la şöyle düzlüyorum saçı. Şimdi bunu
Bizim saç videolarımız çok daha ciddi oluyor değil mi diğer videolara göre?
orada full makara yapıyoruz. Makara var hatta çalışmamız gibi. Şimdi bunu şu şekil. Bir saniye. Şu şekil.
Saçımızın çok fazla basık olmaması için videonun aralarında konuşuyoruz da. Yani ciddiyetim bozuluyor. Böyle bir parça ayırıyorum. Şu kısma krep atacağım.
Şu şekil 1, 2, 3 yapıyorum. Bırakıyorum. Tekrar şuraya tarıyorum. Serbestçe tutuyorum. 1, 2, 3 yapıyorum. Bırakıyorum.
Buraya mesela sprey sıktığımız zaman daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Saçımızı yandan şuraya şöyle. Mesela buraya sprey sıktığımı düşünün. Şöyle. Şöyle bir model olacak. Sprey sıktığımı düşünün. Gayet güzel bir saç olacak. Herhangi bir spreyle saçımızı böyle. Keşke az önce sprey sıksaymışım. Şöyle elimizle fazla bastırmadan yapıyoruz. Şuraya gizli bir toka yerleştireceğim şimdi. Şuradan bir tutturmam lazım. Şurayı. Görünmüyor. Bir sıra şuradan. Sonra şöyle bir tutam saçımız kalıyor. Bunu da düz bir şekilde yine spreyliyorum hafif.
Fırçamla topluyorum. Pürüzsüz olmasını sağlıyorum. Bunu saçımızı toplarken kullandığımız tokanın etrafından döndürüyorum ki tokamız kötü bir görüntü oluşturmasın. Yine aynı şekilde bunu da alt tarafa gizleyeceğim. Şuraya. Zaten sprey kullandığımız için, bu arada toz wax falan kullanırsanız daha kalıcı olur krepeler. Şöyle biraz krep uyguladığım için rahatça işlem yapabilirim. Dağılmasından asla korkmayın saçın. Korkarsanız zaten korkunuz başınıza gelir. Bu her olayda böyledir. O yüzden korkmadan işleminizi rahat rahat yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bence gayet güzel oldu.
Gayet güzel oldu. <clears throat> Buraya tekrardan sprey uyguluyorum. Fazla yapmıyorum çünkü zaten don istediğim kıvamda. Şimdi gel gelelim bitirme aşamasına. Bitirme aşamasında tanıtımını yaptığımız videoyu atmış da olabiliriz, atacak da olabiliriz. Şu an videoları çekiyoruz. Sırası belli değil ne zaman atacağımızın. Bu ürünün tanıtımını yaptık. Ücretli bir reklam almadık. Sadece kendi kullanıp memnun olduğumuz bir ürün. Şimdi saçımızın şu bölgesini, ya saçı kalın olanlar düzleştirsin ya da hafif bir fön çeksin. Daha güzel olur. Biz bunu örmeyeceğiz ya da dalga yapmayacağız. Sadece düz yapıp ucunu kıvıracağız. Şöyle bir en kalın uçlu maşamızla saçımızın şuradan tutuyorum. Şöyle. Şöyle. Hafif bir düzlük veriyorum.
Videoyu beğenin. Şuradan abone olabilirsiniz.
Bu saç mesela şuradan olsaydı gerçekten iyi bir boyutta. Kıvırdığımızda böyle biliyorsunuz çok güzel dururdu. Biz bunu şu şekil. Şu şekil yapacağız ucunu. Şu şöyle görünecek ucu. Zaten sonra göstereceğim.
Şuradaki topladığımız kısmı biraz şöyle kalkık olması için iki tane toplayıp içinden geçirsek de olurdu ama biz onu tercih etmedik. Sıkı ve tek topladık. Buraya ben hafif bir krep atacağım şimdi.
<clears throat> Krep atıyorum biraz. Krepimizi attıktan sonra şöyle yoğunluğuna bakacağım arkadaşlar ben. Şu bölgeye kendinize ayarlayabilirsiniz zaten. Şuraya atacağım biraz.
En son bir saniye şuraya. En son şöyle bir toka.
Yerleştirmem lazım. Gayet böyle de güzel oldu. Evet, şu an modelimiz bitmiş bulunmakta.
Şöyle. Modelimiz şöyle. Bence gayet de hoş ve güzel durdu.
Video bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar basit arkadaşlar. Tabii siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz bunun. Buranın yüksekliğini daha fazla krep atabilirsiniz. Topuzun yüksek olmasını istiyorsanız, topuz diyorum. At kuyruğunuzun daha yüksek olmasını istiyorsanız buraya daha fazla krep atabilirsiniz. Buranın yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Aksesuar istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz böyle bir şey taktık. Tabii takmaya da bilirsiniz.
Saç eklemek isterseniz arasına saç ekleyebilirsiniz.
Aynen, ama evde kolay ve basit yapacaksanız bir yere hemen gideyim diye toplayıp da çıkabilirsiniz.
İşte bu kadar. Bu kadar basit.
Bu kadar basit arkadaşlar.
15 dakika.
Beğendiyseniz videoyu kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan diğer videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri de aramızda görürsek çok mutlu oluruz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bizden bu kadar. Hoşçakalın.